Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere Selenium 4 ile infobar tarafını nasıl gizleyebiliriz, bunu göstereceğiz arkadaşlar. Bu infobar dediğimiz yukarıda hani tarayıcınız işte Selenium tarafından kullanılıyor tarzında bir uzun bir çubuk var. Onun gizlenmesi arkadaşlar. Bu da aynı şekilde bir parametre ile, fakat argument, 8 argument değil arkadaşlar buradaki olay. Options nokta 8 execute included argument, söyleyememiş de olabilirim. Burada parametre olarak arkadaşlar enable tire automation. Bunu eğer bazı arkadaşlar argumente veriyorlar. Araştırmalarımda da çoğu yerde argument verildiğini gördüm. Şimdi şöyle bir şey var. Belli bir sürümden yukarısı, en son sürüm 75'ti yukarısı galiba, yanlış hatırlamıyorsam, bir bakalım. Benim sitemde yayınlamıştım bunu. Ebubekirbastama.com'a girdiğinizde arkadaşlar şöyle Selenium yazın. Şuradan info bar gizlemeye geldiniz arkadaşlar. Hemen bakalım. Chrome 75 ve 6 arkadaşlar. Add arguments ve de argument de verebilirsiniz. Ama 75 ve üstünde Selenium 4'te de dahil olmak üzere add executed da vermek zorundasınız arkadaşlar. Deneyelim. Handles'ı kapatalım. Bu önceki eğitim videosuydu. Şimdi başlattığımızda arkadaşlar, söyleyemedim pardon. Tarayıcı açıldı. Gördüğünüz gibi şurada bir info bar geliyordu. Hemen test edelim. Şunu kapattığımızda ne geliyor? Şimdi bunu niye kapatıyoruz? Ondan bahsedeyim. Hem projeyi teslim ettikten sonra biraz acemice kalıyor arkadaşlar bu. Chrome otomatik test yazılımı tarafından kontrol ediliyor tarzında vesaire. Onun için kapatma gereksinimi bunu duyuyoruz arkadaşlar. Dediğimiz gibi Enable Automation'ı ekleyeceksiniz. Bu eğitim videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.